Selam dostlar, ben Koser. Arkadaşlar kanalıma ve videoma hoş geldiniz gençler. Bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra tekrardan Bedwars oynuyoruz gençler. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben server tanıtım videolarına geçmiştim. Başka serverları tanıtıyordum arkadaşlar. Fakat şuna e, karar getirdim ki kanalımız büyüyene kadar arkadaşlar full artı full Craftrise Bedwars çekeceğiz arkadaşlar. Ve çok büyük ihtimalle uzun zaman boyunca da Craftrise Bedwars çekeceğiz. Şu anlık arkadaşlar içerik stoklarım var. Yani iki üç tane içerik e, stokladım gençler. Bildiğiniz üzere zaten kanalımızda uzun zamandır da video gelmiyordu. Fakat arkadaşlar bundan sonra her gün video serimize artık devam edebiliriz gençler. Hatta sizlere şöyle bir söz verebilirim ki arkadaşlar, her gün, bakın her gün arkadaşlar bir ay boyunca her gün full artı full video gelecek gençler. Ve ee, full artı full video gelmedi bir gün içerisinde arkadaşlar. Mesela atıyorum ki bugün video gelmedi, yarın iki video gelecek gençler. Bunun gibi bir sistem yapmaya çalışacağım. Tabii ki içerik sıkıntıları çekeceğimdir gençler. Ee, onun için direkt e, Bedwars videoları çekeceğim. Komik montaj olabilir veya normal Bedwars olabilir gençler. Oynayışımı seven arkadaşlar da bana e, yardımcı olmak için kanalıma abone olabilirler gençler. Çünkü izlenmelerim epey düştü. üç gündür video çekmiyorum. Çok büyük ihtimalle izlenmelerim acayip düşecek. Ve arkadaşlar sizler de kanalımı yeni keşfediyorsanız bana abone olarak bana çok büyük destek vermiş olabilirsiniz gençler. Şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar tekrardan gitmek istiyorum gençler. Hızlı bir şekilde arkadaşı gidip arkadaşı öldüreceğim. Gacıcın yok kanka, gacıcın yok. Bedeni bu kadar salak saçma kapatmış ki yani, amacı ne? Hop bedeni de kırdım. Kırdım. Gel bakayım buraya çocuk adam. Sana bir reklatayım mı bak çat. Ça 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 ça. Ça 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 ça. Gençler yaklaşık dört gündür video atmıyorum ve arkadaşlar bunun nedeni video içeriği bulamamamda gençler. Ve e, sunucu tanıtım videoları çektiğim için arkadaşlar çoğu sunucudan da bana teklif geliyordu. Bunlar para teklifleri değil arkadaşlar. Direkt işte sana YouTuber tagı verelim, sana şunu verelim, işte bizim e, sunucumuzda videolar çek falan gibi e, tekliflerdi arkadaşlar. Ve ben de arkadaşlarımızı kıramadığım için gidip videoları çekiyordum gençler. Yani böyle üç dört tane server oldu, yani üç dört tane değil, üç tane falan server oldu veya iki tane server oldu gençler. Ee, bir tanesini çektim, diğer ikisini çekemedim gençler. Çünkü başka serverlardan da e, düşüncelerim vardı. Başka serverlarda da video çekmek istiyordum. E, onlara arkadaşlar zaman ayırdım. O arkadaşlarımıza kusura bakmasın. Gerçekten onlardan da özür diliyorum. Fakat arkadaşlar dediğim gibi bundan sonra Craftrise videolarına tam gaz ileri gençler. Tam gaz. Elimizden geldiğince gençler. Ve gençler artık videolarımın normalde montajlanma süresi gençler e, ortalama yarım saat bir saatti. Yani gereksiz alanları kırpmak, işte hızlandırmak, ondan sonra bir kapak fotoğrafıdır falan. Ortalama benim bir saat bir buçuk saatimi alıyordu gençler. Ama çok daha fazla önem göstermem. Videolarımdaki kapak fotoğrafları olsun, videolarımdaki arkadaşlar içerik e, babından olsun. Yani bir ton şeye arkadaşlar önem göstermeye başladım. Açık açık söyleyeyim arkadaşlar, bundan önceki videolarımda hadi videoyu çek bitsin gitsin olayı kafasındaydım gençler. Fakat şu anda artık bu tür bir olay e, söz konusu değil.
Evet gençler, maçı hızlı bir şekilde kazandık. Gençler ikinci part çekmeyeceğim çünkü bu videoyu yarına kadar yetiştirmem lazım. Şu anda saat on gençler. Hızlı bir şekilde videoyu çekip sizlerin karşısına sunmak istedim. Bundan sonra arkadaşlar e, yani bu videodan sonra gençler büyük ihtimalle texture pack videomuz gelecek. Gördüğünüz gibi çok kısa kılıç bir texture pack buldum ve gerçekten arkadaşlar ben bu texture pack'i default tek, e, texture pack olarak da arkadaşlar çok beğendim. E, F P S boost texture pack'ler, ondan sonra bize arkadaşlar e, bir x bir e, texture pack'ler buldum, iki x iki texture pack'ler buldum. Yani efsanevi texture pack'ler buldum gençler. Onların videolarını çekmeye çalışacağım. Bu videomuz böyle olsun gençler. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi arkadaşlar kanalımızı ilk kez görüyorsanız kanalımıza abone olup video like atıp güzel bir yorum patlatmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum gençler. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay dostlarım benim.